Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, üç D Soccer oynayacağız. Öncekinde iki görüntülenme aldı. Yine teşekkür ederim. Yani bu benim için yine bir başarı gibi bir şey. Arkadaşlar bir dakika. Bugün hem burada nasıl e, beraber oynanılır hem de e, o attığım shorts'ta nasıl o hareket yapılır onu göstereceğim. Bir dakika. Hı. Arkadaşlar ilk önce burada böyle bir arayüz var böyle falan filan. Burada Start Game değil LAN internet var. Oraya basıyoruz. Burada ilk önce Start Server Internet, yani kısaca LAN. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Burası yeşile dönüyor. Sonra LAN Connect'e basıyoruz arkadaşlar. Yani bunu yan yanayken yapabiliriz. Bir dakika, yanlışa bastım. Bunu ilk önce açıyoruz. Buradan LAN Connect'e basıyoruz. Bunu yan yanayken yani evin e, aynı internet aynı internete bağlı kişilerle oynayabiliyorsunuz. Buradan I P ve I T işte ya burayı nasıl yapılır onu bilmiyorum. Buradan sonra LAN Connect'e basacaksınız. Buradan bakın bu şey benim bıraktığım adam. Neyse böyle arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Ee, yani şu an yanımda kimse olmadığı için gösteremem. Neyse bir de şuradaki şu e, Allah. Neyse o hareketi yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Kamerayı yukarı yapın, tamam mı? Ya istediğiniz kadar, isterseniz böyle yapın. Böyle de olmaz da bakayım oluyor mu? Hafif oluyor. Allah. Neyse. Bu kamerayı yukarı kaldıracağız. D'ye basacağız. Yukarı kaldırdık. Yukarı kaldırdıktan sonra D'ye basacağız. K, burada K iki var görüyorsunuz. Allah. Sonra oraya basacağız bir dakika. İki kere K ikiye basacağız ama aynı anda kamerayı da şey yapmamız lazım. Kaldırdık. K iki iki. Öyle zaten yukarıdan voley şeklinde veyahut da yukarıdan zıplayarak vuruş falan filan diye arkadaşlarınıza hava atabilirsiniz. Ayrıca bu hareket e, gökkuşağı için de geçerli. Mesela gidiyorum böyle. Karşına adam çıktı. Neyse. Bir dakika. Sonra böyle karşına adam çıktı. Hop yaparsın. Üstünden atarsın. Yalnız buraya girdiğinizde e, şu nasıl desem medium'da kalıyor. Yani hem zor oluyor hem de medium'da oldu. Allah yapamadım. Neyse hem medium'da hem de e, şeyde olduğu için biraz şey oluyor. Zor gibi gelebilir şey kullananlar için.
Neyse burada böyle havaya kaldırıyoruz. K iki, K iki. Bunu çift kişi oynadığınızda mesela diyelim arkadaşınız burada. Buradan yukarı doğru yaptınız. D'ye bastınız. Onun önüne lan top nerede? Neyse. Onun önüne doğru kaldırıp o da vurabilir mesela. Böyle kaldırdım. O da vurabilir. Neyse şimdi bizim amacımız bu değil. Burada ben bu arada bir şey daha fark ettim. Burada iki takım var diye biliyordum. Neyse ben burada Barcelona alacağım. Bakın bir dakika. Allah geri gidemiyoruz. Buralarda bir yerde. Bakın Manchester diye bir tane takım var. City veya United fark etmez. Takım mı takım. Nerede ilerleye bastım. Buna. Neyse. Bir tane pembe mor mu ne forması vardı. Barça'nın. Visca Barça. Neyse böyle kalsın. Neyse ben burada yedi ve beş ve beş geleyim. Aha, burada e, otoda kalmayacak. Autoda işte. E, oraya gittiğinizde manuelde kalacak. Bir de Allah. Hmm. Arkadaşlar burada falso atmayı. Bir dakika. Hı. Burada botlarla karşılaştığınız için çok sıkıntı şey. Çok sıkıntı ne ya? Bir de burada normal manuelde kaldığınız için bu e, yukarıdan şeyi çok deneyemezsiniz e, botlara karşı. Oraya girip deneyebilirsiniz. Nereden top bende sanıyorum ben de. Lan top nerede? Allah. Neyse. Orada şey yapamıyorsunuz çok. Çünkü topu şey yaptığınızda otomatik olarak falso alıyor. Nasıl falso verdiğimi inanın bilmiyorum. Oğlum internetimi kapattım. Sen nasıl geliyorsun? Buradan P'ye bastığınızda pas istiyorsunuz. Çoğu kişi bil- Lan bıraksana. Abi ama. Neyse önceki videom iki izlenmiş. <laughs> Videolar yani. Diğer, diğer shorts videomda üç yüz elli yedi mi ne izlenmiş. Onun için çok teşekkür ederim.
Ver. Bakın bak ben hiçbir şeye bak. Ne alaka lan? Ha bu arada şeyi söyleyeyim. Eğer rakipteyseniz rakip gole giderken K bire ve K bire basarsanız faul yapmış olursunuz. Bunu da bilginiz olsun diye söylüyorum. Şöyle. Pas pas pas. Orta aç, kafa vuracağım. Ya. Tovin. Tovin ne bileyim. Arkadaşlar bu arada bu videoyu izleyip yorum yaparsanız diğer videoda bir kişinin adını okuyacağım. Arkadaşlar manuel değil mi? Çok zor şu anda yani. Benim gol atmam da aşırı zor. Hep falso aldığı için. Hmm. Bazen D'ye basayım derken K bire gidiyor. Bu oyun gayet güzel. Eskiden hatta trend falandı. İşte neydi? Yani birisi bir futbolcu söylüyorlardı. O futbolcu şu an hatırlamıyorum. Bir şey yapmıştır. Şöyle bir şut çekmiştir. Falanlar filanlar öyle bir şey vardı. Ben de o zamandan beri yüklü değil. O zamandan beri biliyorum sadece. O zamandan beri biliyorum. Bildiğim için de bazen indiriyorum falan. Ama bu oyunun ismi hiç aklımdan gitmez. Her zaman aklımda. Mesela bak top arkaya doğru U dönüşü yapıyor top ya. Manuel'in tek sıkıntısı. Aman aman. Bunu bilerek yaptım, durarak attım. Üf, üç dakika oradan altı yedi. Değil mi? Maç bitince bırakırım altı on iki falan dakika. Bu arada istediğiniz bir video varsa çekerim. <laughs> Çekebilirim. Yani oyunumda olmasa bile yüklerim yani en azından. İstediğiniz için. Aman aman. Ya bak. Kendimi parçalayacağım. Aa çıkma. Hadi çanta. Bak ortaya geçiyor. Pas. Veremiyorum. Lan. Ne yapıyorum ben? Ben de değilmiş kitap. Yazık bana. Gel gel.
Şu adamların tipine baksanıza, çok komik değil mi sizce? Neyse gelsin bu. At bana. At abine. O top ben nasıl kapamadım ya? Yazık bana ya. Yukarıdan attı, şöyle bir çevirdim. Sonra ortayı boş gördüm. Bir vurdum. Aman aman aman. Fener'in şampiyon olmasına bir gol kalmıştır o sırada Samet yanlışlıkla. Aman aman aman. Ne siz eline bak şu P'ye basınca dedim mi lan acaba? Neyse pas istiyor işte. <laughs> Ver. Ver. Burada arkadaşlar en zor olan şey kalecilik. Diyelim yukarıdan gitti, K bire basıp D'ye basacaksınız ve da iki kere K ikiye basacaksınız. Ne yapıyorsun abi? Lan ne oluyor birader? Gol mü out mu? Ya senin atacağın şutu. Bak buraya atacak, ben artık kalecileri ezberledim. Attı ama altımdan geçti. Nedenini biliyorsunuzdur zaten. Ama nereye gideceğini de bilmiyorum ki. Penaltı. Adam böyle sinirlendiğinde kafasına böyle zıplayıp Allah. Şöyle bir şey deneyeceğim. Şimdi pas istiyorum ya. Kalenin içine geçeceğim. Şimdi doksana doğru artık şut mu çekerler? Her yerden denerler diye düşünüyorum. Oğlum ben yetişemedim ona. Neyse lan. Tezgah lan bu. Lan bura benim kalem. Aman aman aman. Taca nasıl gitti lan? Bak git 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 bak bu ileri doğru atacak adam yoksa. Ya! Bir de burada şöyle bir şey var. Taraftarlara bu kadar gidebiliyorsunuz. Devamında gittiğinizde aha ışınlanıyorsunuz. Gole mi gidiyorduk? Gel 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 gel. Aman aman aman. Ama iyi çektim. Lan. Yedim hayır. Ama verirse ama. <laughs> Ya bu yüz yüze bağlantılar. Neyse iki dakika kaldı. Her zaman bir maç çekiyorum arkadaşlar. Çok uzun olunca da izlenmiyor.
Hı. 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 Hayır yeter lan. Oğlum sen canına mı susadın lan? Ha? Vur vur bak. Tam buraya doğru yukarıdan vur. Ha, yukarıdayım. <laughs> Hayır. Lan nasıl kaçırdım lan onu? Ayağıma sokayım. Beni hoca Ancelotti sonra yedek kulübesine alır, böyle böyle beklerim artık. Pas atın beyler. Ayağımdan kaçırdım. Yedek kulübesinde artık böyle bekler. Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel. Çok sinirliyim şu anda. Nedenini bilmiyorum Nil Anka. Nil Anka mı diyeyim yoksa sen mi gerçek ismini söylemek istersin? Mü Gülsüm? Yeter ya. Abi pas ver artık. Lan ayağımdan gitti. Arkadaşlar bu arada e, abone olun. Gol! Gol attım lan. iki sıfır. Güneş yaydı. Girmedi. Burada dediğim gibi arkadaşlar ilk başta zaten arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Benim sesim niye öyle oldu? Neyse öyle aynı internete bağlanmanız lazım ama arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı da var. Diyeceğim gole gidiyorum. Gole gidiyorum. Gole gidiyorum. Ayıp. Hocam penaltı. Ya böyle buradan frikik mi çekilir ya? Gol! Frikikten gol attım. Biraz bekledim ama olsun. Git al top bana ver. Bas. Ah. Ah. Hak. Gol. Hat-trick yaptım. dört ise hat-trick yaptım. üç ise yes, hat-trick yapmışım. Top nerede, ben niye göremiyorum? Deniz sağ kanatta süratli. Deniz. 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 O Yasin. Oğlum topa niye vuruyorsun lan? Döveyim mi lan seni? Çıkışa gel lan. Ya dur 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 topa dur diyoruz ya. Yazık bize ya. Nasıl yedin lan onu fıtık? Neyse yine birimizi aldık. Bugünlük bu kadardı. Abone olursanız sevinirim.
Bugünlük bu kadardı, yeter lan. Ben şu yedek kulübesi yedek kulübesi yok neyse. Şöyle. Hah. Bugünlük bu kadardı. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kendinize iyi bakın. Like atarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Ee, bay bay.